Hepimiz sürekli bir koşturmaca içindeyiz, değil mi? Peki bu baş döndürücü hız çağında nefes alacak o anı nasıl bulacağız? İşte Thomas L. Friedman'ın Geciktiğin İçin Teşekkür Ederim kitabından yola çıkarak tam da bu soruların cevaplarını anlamaya çalışacağız. Bu sözler size de tanıdık geliyor mu? Çok yoğunum demek artık neredeyse bir statü sembolü gibi. Tükenmişliğimizle övünüyoruz. Sanki ne kadar yorgunsak o kadar değerliyiz gibi bir durum var, değil mi? Peki ya bir anlığına durup her şeye bambaşka bir açıdan baksak? Düşünsenize, o iptal olan toplantı, geciken arkadaşınız, bunlar sinir bozucu şeyler gibi görünebilir ama ya aslında bir hediye ise? Bize dur ve düşün demek için bir fırsatsa, işte bütün bu analizin çıkış noktası da bu basit ama çok güçlü fikir. Her şeyi yazarın çok kişisel bir deneyimiyle başlıyor. Aslında kitabın isminin arkasındaki hikaye de bu. Şimdi yazarın basit bir gözlemi var. Sürekli birileriyle buluşuyor ve insanlar da bilirsiniz sık sık geç kalıyor. Başta bu durum tabii ki canını sıkıyor ama bir süre sonra bir şey fark ediyor. O beklenmedik boşluklar, o 5-10 dakikalar aslında ne kadar değerliymiş. Kafasındaki dağınık düşünceleri toparlamak için paha biçilmez bir fırsat. Ve sonunda geciken bir misafirine o meşhur cümleyi kuruyor. Özür dilemene gerek yok. Hatta geciktiğin için teşekkür ederim. Çünkü o kaybolduğu sandığı anlar aslında ona hediye edilmiş bir düşünme zamanıydı. Peki bu his nereden geliyor? Yani neden her şey bu kadar nefes kesici bir hızla ilerliyor gibi hissediyoruz? Yazar diyor ki bu bir tesadüf değil. Her şeyin hızlandığı belli bir kırılma noktası var. Gelin şimdi bu hızlanmanın arkasındaki anahtar kavrama bir bakalım. İşte kilit kelime bu. Üssel büyüme. Hani bir şey yavaş yavaş başlar da sonra aniden akıl almaz bir hızla patlar ya. İşte o. İnsan beyni genelde doğrusal düşünmeye alışkındır. 1, 2, 3, 4 diye. O yüzden bu patlama anını, o devasa sıçramayı genellikle kaçırırız. Bunu daha iyi anlamak için o klasik satranç tahtası benzetmesini hatırlayalım. Hani bir kral, satrancı icat eden bilgeye ne istediğini sorar ya, bilge de çok mütevazı bir istekte bulunur. Satranç tahtasının ilk karesine bir pirinç tanesi koyun, ikinciye 2, üçüncüye 4 ve her karede 2'ye katlayarak devam edin yeter. Kral başta bu isteği tabii ki hafife alıyor. Ne olacak ki canım diye düşünüyor. Ama hesaplar yapılınca ortaya çıkan sonuç akıl almaz. Sadece 64. yani son kareye konması gereken pirinç tanesi sayısı bu. 18 kentilyon. İşte üssel büyümenin gücü, daha doğrusu korkutucu gücü tam olarak bu. Yavaşça başlıyor ama siz farkına bile varmadan her şeyi yut. Friedman'a göre bu üssel büyüme teknoloji dünyasında tam bir kırılma noktası yaşadı. Ve o yıl 2007.
Gördüğünüz gibi o yıl sadece tek bir devrim olmadı. Adeta bir devrimler yağmuru yaşandı. iPhone, Facebook ve Twitter küreselleşti, Kindle doğdu, Airbnb'nin ilk tohumları atıldı, büyük veri ve temiz enerji teknolojileri resmen fırladı. Bütün bu teknolojiler bir araya gelip birbirini besleyerek bugünkü hızlanma çağını başlattı.
İşte bu teknolojik patlama yazarın süpernova adını verdiği şeyi yarattı. Yani her şeyi birbirine bağlayan, görünmez ama inanılmaz güçlü bir enerji alanı. Ve bu alanın iki yüzü var.
İşte Süpernova'nın o iki yüzü. Bir yanda IBM'in yapay zekası Watson, bir doktorun bütün ömrü boyunca okuyamayacağı milyonlarca tıbbi makaleyi saniyeler içinde tarayıp hayat kurtaran teşhisler koyabiliyor. İnanılmaz değil mi? Ama madalyonun diğer yüzünde ne var? Aynı teknolojiyle yayılan bir fidye yazılımı bir hastanenin bütün sistemini kilitleyip hastaların hayatını resmen tehlikeye atabiliyor. Yani aynı güç hem yaratmak hem de yok etmek için kullanılabiliyor.
Şimdi bu ekrandaki devasa sayıya bir bakın. Ne olabilir bu sizce? Cuma akşamı İstanbul trafiğindeki araba sayısı falan mı? Hayır, çok daha ilginç bir şey.
Gerçek şu ki bu akıl almaz sayı tek bir UPS kargo sürücüsünün günde sadece 120 teslimat yaparken kullanabileceği toplam rota olasılığını gösteriyor. Evet, yanlış duymadınız. İşte büyük verinin çözdüğü problem tam da bu. İnsan beyninin asla hesaplayamayacağı bu karmaşıklığı algoritmalar saniyeler içinde çözüp o sürücü için en verimli rotayı buluveriyor.
Peki, bu sürekli ve baş döndürücü değişim akışında bireyler ve toplumlar olarak nasıl ayakta kalacağız? Cevap, belki de en beklemediğimiz yerde, kendi zihniyetimizde yatıyor. Bu golfçü hikayesi durumu çok güzel özetliyor. İki efsane golfçü Tom Watson ve Greg Norman, ikisinin de topu çok ama çok kötü bir yere, bir çukura düşüyor. Norman sinirle söylenmeye başlıyor, "İnanamıyorum, bu kadar da kötü şans olmaz ki." Watson ise ne yapıyor biliyor musunuz? Gülümseyerek topa bakıyor ve yanındaki yardımcısına dönüp diyor ki, "Şimdi izle." İşte bütün mesele bu aslında. Karşınıza çıkan engel bir lanet mi yoksa kendinizi göstermeniz için bir fırsat mı?
Tarihte de bunun çok güzel örnekleri var. Mesela 19. yüzyılda Batı'nın ezici gücüyle yüzleşen Japonya, içine kapanmak yerine şunu izle dedi adeta. Batı'dan öğrendi, kendini dönüştürdü ve bir dünya gücü haline geldi. Benzer şekilde 1970'lerde Çin, dünyaya açılarak uyum sağladı ve küresel bir aktör oldu. Kısacası uyum sağlayanlar her zaman güçleniyor.
Yani özetle kritik nokta şu. Bu yeni dünyada kenarda oturup olan biteni izleme lüksümüz yok. Sadece bilgi tüketen değil, aynı zamanda sürekli öğrenen, üreten ve bu akışa bir şekilde katkı sağlayan biri olmak zorundayız.
Bu da bizi en başa, o bulunmuş zamana geri getiriyor. Peki tüm bu hızlanma, bu istikrarsızlık içinde bizi yere sağlam basmamızı sağlayacak o çıpa ne olabilir?
Bu sözler genç bir teğmenin kendisinden çok daha yaşlı ve tecrübeli askerleri nasıl yönettiğini anlatıyor. Onlara sadece emir yağdırmak yerine seçenekler sunuyor, onları kararlara ortak ediyor. Kısacası onlara güvendiğini gösteriyor.
Ve bu aidiyet ve güven inşa etmenin en temel, en insani yolu.
Ve işte yazarın ulaştığı o en can alıcı sonuç. Bu teknoloji okyanusundan neredeyse her şeyi indirebilirsiniz. Bilgiyi, eğlenceyi, uygulamaları ama asla indiremeyeceğiniz tek bir şey var: güven. İşte bu hız fırtınasında bizi ayakta tutacak olan o sağlam çıpa, sığınacağımız o liman internette değil, hemen yanı başımızda. Güvendiğimiz, bizi önemseyen, yüz yüze bağ kurduğumuz gerçek topluluklarımız.
Ve bu analiz bizi bu çok hayati soruyla baş başa bırakıyor. Teknolojimiz ışık hızıyla ilerliyor. Peki ya insani ve toplumsal bağlarımız? Onlar bu hıza ayak uydurabilecek mi? Geleceğimiz işte bu soruya vereceğimiz cevaba bağlı.